Şimdi bazı dara düştüğümüz zaman da hiç tahmin etmediğimiz bir sonuçta falan neticeyle karşılaştığımızda da böyle söylemek gerekir. Bak Yunus Aleyhisselam ne buyuruyor mesela? Balığın karnında hiç belki aklına gelmeyecek olan bir şey başına geliyor. Balık kendisini yutunca orada balığın karnında kalıyor o karanlık içerisinde, değil mi? Ne oldu sonra? Fenâdâ fi'z-zulümât. O karanlıklar içerisinde Yunus Aleyhisselam ne buyuruyor? La ilahe illa ente. Ya Rabbi hiçbir ilah yoktur ancak sen varsın. Sübhaneke. Bak. Sübhaneke. Ya Rabbi seni noksan sıfatlardan tenzih ederim, kemal sıfatlarla tavsif ederim, vasıflarım. İnni kuntu minez zalimin. Ben zalimlerden oldum diyor. Bakın bir Sübhanallah demek, bir la ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin demek ne yapıyor? Bak bu söz de böyle kolay değil mi? Sübhanallahi ve bihamdihi kelimetani. Efendimiz buyuruyor. İki kelime vardır Buhari rivayetinde. Değil mi? Hafifetani alel lisan, lisana kolaydırlar. Fekiletani fil mizan. Ama Allah'ın tartısında çok ağırdırlar. Nedir o? Sübhanallahi ve bihamdihi sübhanallahil azim. Bak bu tesbihler ne kadar büyük tesbihler. Şimdi Yunus Aleyhisselam o tesbihi orada bak o kadar darda kaldığı zaman da ne yaptı? O tesbihi yaptı. Bakın ayet okuyorum size. Şu acayip bir ayet-i kerime. Bu yani gerçekten insan böyle üzerinde çokça uzun düşünmesi lazım. Cenab-ı Hak buyuruyor ki فَلَوْلَا اَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. O Yunus Aleyhisselam eğer balığın karnında kaldığında o zora dara düştüğü zaman da bu tesbihi yapmasaydı diyor. لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِهِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Balığın karnında kıyamete kadar kalacaktı. Ayet bak. Kalacaktı. Ne oldu ama? O tesbihi yaptı. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمْ. Biz ona icabet ettik. Onun bu darda kalışına, zorda kalışına. Ondan sonra ne yaptık? Onu bu gamdan, bu kederden, bu darlıktan, bu zorluktan kurtardık. Ayet nasıl bitiyor bakın? وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. İşte böylece biz müminleri de kurtarırız. Ey mümin kullarım, sen de darda zorda kaldığın zaman Ya Rabbi ne yapacağım, ben bu işin içinden nasıl çıkacağım dediğin anda tesbihin hemen hazır. Nedir o? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi hiçbir ilah yok. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim, kemal sıfatlarla tavsif ederim, vasıflarım. Ben muhakkak ki zalimlerden oldum de seni de kurtaracağım ey kulum. Ayette buyruluyor. Müminleri de böylece kurtarırız. Onun için dara düştüğümüz, zora düştüğümüz zaman da bu tesbihi çok yapalım. Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtaran tesbih bu.